Sayın seyirciler, şu anda Yakup Durmuş Müze Evi'ndeyiz. Yanımızda da Sayın Sabri Durmuş var. Efendim merhabalar. Şimdi ilk olarak müzenin en değerli, aslında en eski eserinin yanındayız şu anda.
Merhaba.
Siz anlatır mısınız hikayesini bunun?
Şimdi bizim buradaki başlangıç noktamız ahşap malzemelerden. İlk başlangıç noktamız o zaman bunlar çocukları çimdirmek için de kullanılıyordu. Ve buğday ununu un haline getirip, hamur haline getirip bunda kullanılabiliyor.
Hem hamur teknesi olarak kullanılan hem de değil mi?
Evet, hem de hamur teknesi.
Çamaşırlar için kullanılan bu şekilde tekne.
Evet.
Kaç yılına aittir sizce bu?
Bu yaklaşık
Kaç yıllık? 200 yıllık var mı?
200 yıllık vardır.
200 yıllık.
Gene burada böyle bir havan malzemeleri dövmek için.
Evet, saklama kabı var hemen yanında. Kayık tabak var hemen yanında, sunumlarda kullanılan. Sofranın malzemeleri aslında burada.
Evet.
Eski döneme ait.
Ondan sonra geçiyoruz.
Değil mi? Orada kazanımız var.
Toprak malzemeler. Evet, asma kazan, ocağa bunlar asılıyordu. Sabahtan akşama kadar bunlar ocak yanıyordu. Burada her gelen kabına koyup karnını doyuruyordu.
Değil mi? Genelde bu ürünler Bafra ve yörelerinden malzemeler değil mi?
Aynen, aynen hocam. Buradakiler hepsi bu toprakta yaşayan insanlardan kalma malzemeler. Dışarıdan gelen hiçbir şey yok gibidir, radyolar hariç. Ve hepsi bu ata yadigarlarımız gerçekten o insanların hatıralarla dolu malzemeleri.
Hepsinde anılar var.
Tabii yaşanmışlıklar var.
Evet.
Bütün hepsinin hikayesi de var.
Peki babanızla birlikte böyle bir yer kurmaya nasıl karar verdiniz? Nereden çıktı bu fikir?
Şimdi babamızla birlikte, abim de rahmetli oldu. Bunların malzemeleri, bunların kullandığı eşyalar o kadar bize parayla olunmayacak bir şey bunlar. Bizim için başlangıç noktamız oldu. Onların rahmetli olması, onların malzemelerinin kalması gözümüzün önünde bu şekilde yaşatmak istedik. Babam başlattı, biz devam ediyoruz. Yapabildiğimiz kadar
Aslında siz de o anıları yaşatmak adına böyle bir işe giriştiniz ama sonunda da muhteşem bir müzeye dönüştü.
giriştik, evet. Evet, <laughs> 30 senedir, 35 senedir bunları toparlamaya çalıştık.
Değil mi?
Bu arada bize tabii ki katkıda bulunan büyüklerimizden kalan malzemeler, Onlar var. Onlara da buradan hepsine teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hasbelkader işte biz de elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya, yaşatmaya çalışıyoruz.
Evet, gelin birlikte gezmeye devam edelim. Sayın seyirciler, bu müze gerçekten muhteşem eserlerle dolu. Böyle sanatsal eserlerden bahsetmiyoruz. İnsanların anılarını biriktirdiği, insanların yaşanmışlıklarının olduğu eserler. Bakın bu tarafta da az önce anlatmıştı Sabri, mübadele döneminden gelen sandıklar değil mi?
Evet. Evet, Makedonya'dan gelenler bunlar.
Balkanlardan gelen, kim bilir hangi anılarla, kim bilir hangi hatıralarla gelmiş.
Balkanlardan gelen mübadelenin. Evet. Meşrutiyetin şeyi arması da var orada.
Evet, genç kızlarımız da bu sandıklarla gelin oldular zamanında, çeyizleri taşındı.
Evet.
Görüyorsunuz. Alt tarafta da eski dönem kanıları var. Burada eski tekerler var, at arabalarında kullanılan.
At arabalarımız var.
Evet.
Pekmez dövme malzemeleri, aparatlar var.
At arabaları. Evet. Burada da eski pekmez yapılan tekneler var sayın seyirciler, görüyorsunuz. Burada da eski daktilolar var. Kim bilir kimlerin parmakları değdi buraya. Kim bilir kimler neler yazdı bu daktilolarda. Belki önemli notlar yazıldı. Belki de birilerine aşk dolu mektuplar yazıldı ama bir şekilde burada güzel anılar birikti. Burada da görmüş oluyoruz. Değişik makineler de var. Bir dönemin yeni otomatikleşmeye başlayan cihazlar da var aynı zamanda burada. Siz de anlatabilirseniz detaylarını.
Şimdi bizim evet yazar kasa şeyden sonra bunlar yakın tarihle ilgili.
Evet, yakın tarih bunlar biraz daha.
Yakın tarihle ilgili ama bizim burada da bir tane <laughs> sapanımız vardı.
Sapanımız var.
Onun lastiği çürüdü dura dura.
Evet.
Kuş lastiğimiz.
Çocuklarımızın <laughs> vazgeçilmez, bizim de çocuklukta çok severek kullandığımız sapanlar.
Kuş lastiği. Evet. Biliyorsunuz değil mi? Evet.
Tabii. Artık yeni nesiller de keşke bunlarla büyüseymiş.
Burada kalaycıların kullandığı körükler, dışarıda şeyler de var.
Evet.
Kalaycılar bakır malzemeleri kullanmak için gelirlerdi.
Evet.
Ateş yakıyorlar.
Bunu da anlatabilir misiniz?
Bu, evet, bu buğday için.
Buğday için demiştiniz değil mi bunu?
Ama bakın bu şeyden, İsveç malı o zaman.
Direkt İsveç'ten gelmiş.
Direkt İsveç'ten gelmiş.
Oo.
Buğdayı elektriğin olmadığı zaman elle çeviriyorsun. Değirmene verilmezden evvel buğdayı temizlemek için içindeki toprağını, küçüğünü, evet, ayırıyor.
Hem irisini, küçüğünü, büyüğünü ayırıyor, tohumluğunu ayırıyor. Doğru mudur?
Kalitesini Burada işte beşiklerimiz var.
Evet, bu tarafta evet beşikler var. Eski valizler var. İnsanlar hatırlarsınız özellikle Türk sinemalarında o valizini alan İstanbul'a giderdi, değil mi?
Değil mi?
<laughs> Evet.
Hatırla sevgili.
Şimdi aynı zamanda
Orada ağaç sandıklar.
evet ağaç sandıklar var. Burada da çok değerli bir okul çantası var sayın seyirciler. Rahmetli öğretmen Mehmet Ulusar döneminden. Siz anlatın hikayesini bunun.
Hocam bu bizim yani yaklaşık şöyle 60 sene evvel. 60 sene evvel Bafra Lisesi'ndeyken öğretmenimiz Allah rahmetlerle nurlar içinde yatırsın, bize bunları hazırlayıp ve malzemeleri de bulup dışarıdan getirttiriyordu. Yani şu <laughs> metal kısımlarını bunları biçtirmiş etmiş ve kendimize çanta yaptık.
Hı hı. Evet. Kaçıncı sınıftaydınız bunları yaptığınızda mesela?
Yaptırdı. İşte ortaokul, tabii ortaokul o zaman 5.
Ortaokul öğrencisiyken değil mi?
sınıftan sonra. Bu da bizim kalemliğimiz.
İşte ciddi önem veriliyordu aslında bu şekilde el emeği işlere de.
<laughs> Evet.
Aslında çocukların da bu sayede el becerileri gelişiyordu, doğru mudur?
Evet. Ya biz o zaman gerçekten öyle. Düğme dikiyorduk ya, tamirat yapıyorduk. Çorabımıza, pantolonumuza.
Değil mi?
Oyunlar. O dönem bizim öyleydi. Git o...
Burada da abinizin yıl 1947 okul çantası var burada da.
Evet, o da. Bunların hepsi hatıralar.
İşte
Ha.
gerçekten bu müze tarihe ışık tutuyor. Yakın tarihimizin inanılmaz yaşanmışlıkları var.
Heh. Memleketimizin müzesi.
Aynen.
Memleket müzesi.
Bafra'nın gerçekten gezilmesi, görülmesi gereken müze. Burada da işte kadınlarımızın zamanında evlenirken efendim olmazsa olmazı illaki yanında çeyize bir tane gördüğünüz gibi dikiş makinesi verilirdi kadınlarımıza. Görüyorsunuz o dikiş makineleri de eski bir, mutlaka her kadın evinde terziliğini kendi yapardı. Aldığı kumaşları kendi elbise yapardı. Çocuklarına, eşine, kendine değil mi? Bayram önceleri bir hazırlık olurdu.
Evet, Sümerbank'ta o zaman, Sümerbank'ın olduğu zaman ya öyle bir büyük bir şey vardı ki top alırdık. Top aldığımızdan hep annem kendine oradan malzeme çıkartır, teyzeme çıkar. Çocuklara kara önlükler alınırdı. Kara şey onlar hep eleme.
Değil mi?
Yani
Annelerimiz bunları hiç dışarılara gerek kalmadan evde yaparlardı.
evet üretiliyordu, üretiyorduk, ediyorduk yani ve
Evet. Burada da küplerimiz var.
saklama küpleri.
Saklama küpleri aynı zamanda toprak tencereler de var. Güveçler. Görüyorsunuz çeşit çeşit kalburlar da var. Burada görüyorsunuz zamanının kullanılan kalburları var.
Evet, biraz da sayın seyirciler sizi başka bir odaya daha götürmek istiyorum. Bu odada çok değerli eserler var gerçekten. Gelin. Evet sayın seyirciler, şu andaki elimdeki gazete 1968 11 Şubat'a ait bir gazete, görüyorsunuz. Çocukluk ve tabelalık yıllarım, talebelik yıllarım, özür dilerim. O döneme ait güzel bir gazete var burada elimde. Tarihe dokunuyoruz. Gerçekten çok değerli. Burada da Hekimlikte Yeni Görüşler mecmuası var. Bakın bunun da tarihini söylüyorum. 1952 yılına ait. İçinde de efendim az önce ben inceledim. Doktorların bir ilacı nasıl reçete etmesi gerektiği, bir ilacı nasıl kullanılacağı, tedavilerin nasıl yapabileceğine dair yeni bulunan buluşlara dair bilgilerin verildiği bir mecmua efendim. Gerçekten o dönem içinde nadide bir eser olmuş. Hemen yanında da bunu da es geçmek istemiyorum. 1930 yıllarına ait İstanbul fotoğrafları var bakın içinde. Zarar vermeden açmaya çalışıyorum sizin için. Görüyorsunuz içinde İstanbul'un o eski hatıralarını gördüğümüz çok güzel fotoğraflar var. Bu albüm de bu şekilde burada ziyaretçilerle buluşuyor gerçekten. İnsan tarihe dokundukça da o kokuyu aldıkça da sayın seyirciler bambaşka bir ruha bürünüyor. Burada görüyorsunuz her dönemden değişik kitaplar, eserler var. Şimdi tek tek açamıyorum içini. Burada plaklar var. Siz biraz anlatmak ister misiniz Sabri Bey plaklarımızı?
Hocam bu plaklarımız ağırlık 45'liklerde.
Orhan Gencebay'ı görüyoruz. Neşe Karaböcek'i görüyoruz. Değişik sanatçılarımıza dair güzel eserler var burada, değil mi?
Evet.
Bakın plağımız da şu an bir taraftan çalıyor.
Girdim aşkı bağına, erdim sevda çağına.
Evet. Bu özel sesi de sizlere dinletmek istedik az da olsa. Gelip burada devamını dinleyebilirsiniz, değil mi?
Hasbelkader. <laughs> Evet.
Evet, burada da eski fotoğraflarınız var.
Evet.
Şöyle sizin aileye ait anlatmak ister misiniz?
Babam ortada.
Evet.
Abilerim, hepsi rahmetli olanlar, büyüklerimiz Hasan Şimşek, Hikmet amca, Hikmet Kabaoğlu.
Kabaloğlu, evet.
Evet, Hikmet amca Kırtasiye, Alettin amca, Mustafaoğulları, burada hepsi baba dostlarımız.
Evet.
Burada şimdi şu makinemiz rahmetli Foto Asım amcadan kalma.
Evet. Aa.
Asım Ergüleç. O zaman tabii yine elektrik yokken tamamen mekanik bir malzeme.
Onun hatırası.
Bu öyle örtülüp hani içine geçirip fotoğraf çeken zamanlardan değil mi?
Evet. <laughs> Onun bir sonrası.
Bir sonrası mı bu?
Onun bir sonrası.
Wow.
Onun bir sonrası. Buraya geliyoruz.
Şahane.
Burada onların kullandığı daktilolar.
Evet.
El aletleri burada gene kıyma çekmek için, et çekmek için hesap makineleri.
Evet.
Bunlar
Burada eski gümüş ürünler var değil mi?
gümüşler. Burada gene rahmetli Muhittin amcanın bu akciğer ölçüm test cihazı.
Evet. Evet.
Burada onun gene malzemeleri var.
Evet, burada da sayın seyirciler bunu özellikle geçmek istiyorum. 1915 yılına ait Çanakkale Savaşı'ndan Anzak askeri erzak matarası var. Görüyorsunuz burada da o dönemin çarığı var. Turan Demir anısına 1971 yılına ait, bakın görüyorsunuz burada bir şey var. Burada da Kore Savaşı'ndan asker su matarası var. Çok değerli şeyler var aynı zamanda. Gerçekten görüyorsunuz. Bambaşka eserler var gerçekten.
Tamamı el yapımı, hiç makineleşme olmadan o zamanki malzemeler.
Evet. Evet.
Gene Muhittin amcanın.
Evet, onu da anlatır mısınız? O test cihazı değil mi?
Evet, gene bu da test cihazı, idrar testi için. Onun kullandığı ellerinin değdiği her tarafına burada Amerikan malı bir tansiyon aleti. Orada bir şeyimiz var, kan ölçüm malzemeleri. Ya bunlar hepsi işte bakıyorsun ayakkabı çekici.
Ayakkabı çekici falan.
<laughs> Biz bu şekilde yapıyoruz. Burada yine eleme sabırla yapmış bir arkadaşımız getirdi bize bunu, verdi.
Evet.
Atlar, öküzler bu şekilde yapıyor. Kullandığımız telefonlar var.
Evet, bunlar da yakın tarihe ait değil mi?
Evet.
Telefonlar. <laughs>
Telefonlarımız.
Evet.
İşte bu da bizim Zonguldak kömür var.
Zonguldak Kömür Madeni'nden o da.
Evet.
Eski fotoğraf makineleri var orada tabii ki.
Burada da bizim işte paralar.
Evet. Burada da paralar.
Bunlar da bizim kenarda köşede kalmış olan paralarımız.
Sayın seyirciler, gerçekten biz anlatmakla bitiremedik. Belki sizi sıktık ama burada insan hiç sıkılmıyor. Anlattıkça anlatası geliyor. Öylesi bir müze. Az önce de bahsettiğim gibi anılara dokunmak ayrı bir keyifliydi. Gelip Bafra'da bu nadide eserlerin olduğu müzeyi siz de yakından görebilirsiniz. Bafra için bulunmaz bir nimet.